Merhaba, alıştırmalarımızın ikinci videosuna hoş geldiniz. Öncelikli olarak topladığım örneklerden bir tanesi de bu. Eğer isterseniz yine yarısını yapıp geri kalan yarısını aynalama yöntemiyle, yani mirror'la bu tarafa aktarabilirsiniz. Öncelikli olarak ben şu dairelerle başlamak istiyorum. Burada da gördüğünüz gibi zaten aynı olduğu için ölçüleri buradan alabiliriz. R'si 15 olan bir daireyle başlayacağım. Yani yarıçapı. Bunu buraya alalım. Direkt yarıçap değerimi girdim 15 olarak. Sonrasında bu aynı düzlemi takip ediyor. Yukarı doğru bunun merkez ölçüsünden yaklaşık 120 birim yukarı çıkacağız. Bunun için bir eksen çizgisi çizmek istiyorum. L Enter dedim. Yukarı doğru sol kenarda gördüğünüz gibi 60-60'a 120'lik bir eksen çizgisi çiziyorum. Circle'ımı seçiyorum. Kopya basıyorum. Dairemin merkez noktasından alıp eksen çizgimin merkezine yerleştiriyorum. Hemen ölçüyorum. Bakalım doğru değer girmiş miyiz? Aynen. 120 olarak doğru değerimizi girdik. Eğer isterseniz bunları sola doğru taşıyalım. Buradan sağ tarafa doğru değer alırız. Sonrasında bu alt dairemiz için bize dışarıya bir tane daha yarıçapı 21 olan bir circle çizmemizi söylüyor. Tekrar bu dairenin yine merkezini buldum. Yarıçapı 21 olan bir daire çiziyorum. Yukarıda da aynı işlemim var. CO Enter diyorum. Merkez noktamı buluyorum. Buradaki merkez noktama aynısını kopyalıyorum. Dış circle'larımızı hallettik. Daha sonra ortada bunların bu iki daire arası, daha doğrusu bu merkez çizgisine gelene kadar bir 50 birimlik daha ileri gitmemiz gerekiyor. Tekrar bir eksen çizgimizle bunu belirtelim. Bunun merkezinden sola doğru 50 birim gideceğiz. Bunu da kopyalıyorum. Yine buranın merkezine tutturuyorum. Bu alttaki merkez çizgimizle üstteki merkez çizgimiz arasında hatırladığınız gibi 60'a 60 120 birimlik bir mesafe vardı. Bu ortadaki dairemizin merkezinden sol tarafa doğru aynı bitim noktasına 50 birim gelecek. Yani bizim buranın midpoint'inden sol tarafa doğru 20 birim daha gitmemiz gerekiyor. Tekrar eksendeyim. Midpoint'imi tutuyorum. Buradan 20 birim sola doğru gidiyorum. Böyle bir merkez çizgisi belirledim, eksen çizgisi. Bunu da böyle belirledim. Yeni bir eksen çizgisi daha atalım. Yine ikisinin midpoint'i gördüğünüz gibi eşit gidiyor. Yine 90 derecede böyle bir çizgi uzattım.
Şimdi sol kenardaki dairemi çizebilirim. Öncelikli olarak içerideki dairemin yarıçapının 15 olduğunu söylüyor. 15'lik dairemi çiziyorum. Tekrar space'e basıp komutumu aktif ediyorum. Bu sefer de 20 birimlik dairemi çiziyorum. Dış kenarlardan teğet geleceğim. Ama öncesinde bu ortaya 50 birim sonra geldiğimiz noktaya bu dairemin merkezi gelecek. Tekrar eksene geliyorum. Kendime kılavuz çizgileri oluşturuyorum. Bunu böyle yavaşça yapmamın sebebi projeyi okumamız, resmi okumamız biraz daha kolay olsun. Uzun yoldan gidelim. Hiç önemli değil. Ama kafamızda hızlıca nasıl yapacağımız pekişsin. Ortadaki dairemin, yani bu en dış dairemin yarıçapına bakıyorum. En dış dairemin yarıçapı 40. Tekrar kesişim noktamı alıyorum. En dış dairemin yarıçapını 40 olarak seçtim. Bir içeride bir tane daha dairem var. Buralar trimlenmiş ama bunları zaten yapacağız. İçerideki dairemin yarıçapı da 32. Tekrar space'e basıyorum. Komutumu aktif ediyorum. İkinci dairemi seçiyorum. Bunun içerisinde bir tane daha daire var gördüğünüz gibi. Bunun da yarıçapı 21. Burada 21 birimi giriyorum. En iç dairemde 16 birim. Tekrar space'e bastım. 16 birimlik olan dairemi böylelikle belirttim. Öncelikli olarak burada gördüğünüz gibi bir ölçü var. Merkez noktasından 6 birim genişlikte bu iki parçanın ölçüsü, yani iki parçanın aralığı 6 birim olacak. Merkez çizgimden itibaren 3 sağa 3 sola olacak şekilde bunu offset ile öteleyebilirim. Offset veriyorum, 3 birim veriyorum. Bunu buraya alıyorum. Bir de buraya alıyorum. Bu içteki daireme bunların kesiştiği yerden line'ımı atıyorum. Öncelikli olarak kılavuz çizgimi belirtmek için. Buradan line'ımı attım. Bu içerideki küçük kesik parçaların boyutlarını bulabilmek için şöyle bir yöntem izleyebiliriz. Bizim ilk çizgimiz böyleydi. 1, 2 ve 3 olacak şekilde bu çizgilerimizi bu center etrafında polar array ile çoğaltmak gibi bir yöntem deneyelim. Bunları seçtim. Sonrasında array, polar array diyorum. Bana bir daire merkezi soruyor. Daire merkezi olarak buraya aldım ve close array dedim. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Öncelikli olarak şu eksen çizgimiz bir dursun. Biz zaten buraya line çizmiştik hatırlarsanız. Tekrar L enter diyorum. Buranın kesişim noktasıyla burasını alıyorum. Yine offsetli halde 3 3 gittiği için burayı görebiliyorsunuz. Tekrar şunun kesişim noktasından şuraya alıyorum.
Tek tek de yapabilirsiniz. Bunda da isterseniz çoğaltma yapabilirsiniz. Ya da tek bir tanesini yaptıktan sonra tekrar polar array ile etrafında dönebilirsiniz. Şu aradaki çizgi için. Ben önce tek tek yapımını bir göstereyim. Burayı da kapattım. Sonrasında bunları silersek ne olur? Bizim az önce içeriye verdiğimiz şekiller duruyor. Tabii iyi bir şekilde görebilmek için bunu TR Enter diyerek trimliyorum. Gördüğünüz gibi ortadaki yuvarlak şeklimiz hazır. Bir de yapmamız gereken şurada bir radyusumuz var. Eğer isterseniz bunu fillet komutuyla da verebilirsiniz. Ya da tan radius yapıyorduk ya. Tekrar tan radius ile teğet alıp buradan da teğetimizi alıp yarıçap olarak 20'mizi giriyoruz. Eğer isterseniz yine aynı komutu aktif edebilirsiniz. Tan radiusumu aldım, teğet aldım, teğet aldım, 20 birimi girdim. Öncelikle şu dışarıdan gelen line'ları yapalım. Şimdi ben L enter dedim. Buradan tutmaya çalışıyorum ama bunun kuadrantından tutuyor. Ben buna ve buna teğet olacak bir line çizmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Line komutum açıkken Shift sağ tık yapıyorum ve buradan tanjantı seçiyorum. Gördüğünüz gibi bunun tanjantını yakaladı. Buraya geldiğimde yine kuadrantı tutuyor. İstediğim sonuç bu değil. Tekrar Shift sağ tık yapıyorum ve tanjant diyorum. Buraya tıkladığımda otomatik olarak tanjanta bunu bırakıyor. Aynı yöntemle burayı da yapacağım. Shift sağ tık dedim, tanjant dedim. Buradan kenarımı seçtim. Burada yine bir problem var. Tekrar Shift sağ tık dedim, tanjant dedim. Buradan da dış çizgimi seçtim ve bana düzgün bir şekilde tanjantlı halini verdi. Şimdi TR Enter yapabiliriz. Burayı keselim. Burayı keselim. Eğer isterseniz öncelikle şu eksen close çizgilerimizi bir silelim. Eğer isterseniz dairelerinize eksen olarak aynı çizgileri atabilirsiniz. TR Enter dedim. Burayı temizledim ve burayı temizledim. Şu iç kısımdakini de sildim. Gördüğünüz gibi şeklimiz neredeyse hazır. Eğer isterseniz burayı da silebilirsiniz ama öncesinde bir tam merkezi çizgiye line atmamız gerekiyor. Diğer tarafa direkt olarak mirror vermek için. Çünkü diğer tarafı da yapmak için ekstra ekstra uğraşma ya da bunları tek tek kopyalayıp buraya atmamıza gerek yok. Ben işim garanti olsun diye ortaya bir tane referans line çiziyorum. TR Enter dedim. Burayı temizledim.
Eğer isterseniz bunu silebilirsiniz ya da aynalama çizgisi olarak bırakabilirsiniz. Diyelim ben bunu sildim. Bütün parçalarımı seçtim. Mirror için MI komutuma geliyorum. Mirror'ımı aldım. Öncelikli olarak first point'i soruyor bana. Burada bunun tam yapışmasını istiyorsanız eğer F8'i aktif edebilirsiniz. Orta modunu açsın. Kaynak objeyi sileyim mi diye soruyor. Hayır, silmesin. Şeklimiz hazır. Şimdi ölçülendirmelerimizi yapalım. Şimdi öncelikli olarak lineer ölçülerimizle başlayalım. Eğer isterseniz şuraya öncelikli olarak biz bir merkez çizgisi atalım. Hesaplamamız açısından daha kolay olur. Tekrar yine buradan da merkez bir kılavuz çizgisi attım. Şimdi ölçülerime geldim. Lineer'e geldim. Burayı seçtim. Aynı ölçümü aktif ediyorum Space'e basılı tutarak. Aynı ölçümü giriyorum. Diğer line olarak, yani lineer olarak gireceğim ölçü burası ve buranın merkezi arasında olan ölçü. Böyle ölçülendirmelerimizi yapabiliriz. Tekrar lineere geldim. Burası ile burası arasında ölçülendirmemizi yapıyoruz. 60. Burası ile burası arasında yine ölçülendirmemizi yapıyoruz. 60 birim böyle. Bu aradaki boşluğumuzu ölçelim. Bu iki nokta arası 6 birim. Gördüğünüz gibi. Şimdi çaplara ve yarıçaplara gelelim. Önce yarıçapları halledelim. Burası 21. En dış dairemizde şöyle alalım, daha okunaklı olsun, 40 birim. Buradaki radyüs çapımızı da 20 olarak girelim. Alıştırmalarımızın ikinci videosundaki ilk çizimimiz böyleydi. Sırada ikinci çizimimiz var. Şimdi de sırada ikinci çizimimiz var. Öncelikli olarak ağırlıklı olarak çap değerleriyle gidiyor. Olsun, problem değil. İçerideki dairemizin çapını 10 olarak vermiş. Yani buna circle'da tıkladıktan sonra D enter diyerek 10 olarak girdiğinizde bunun diameter'ını enter verir. Hemen bakalım. Gördüğümüz gibi bunun çapı 10 oldu. Sonrasında çeşitli eksen çizgilerimizi çizebiliriz. L enter dedim. Buranın merkezinden yukarı doğru 36 birim ilerliyorum. Yine aynı şekilde buradan sağa doğru 60 birim ilerliyorum. Bu köşe noktamız bizim çizimimizin, daha doğrusu circle'ımızın merkez noktası olacak. Daha sonra ben buradan aşağı doğru rastgele bir birim iniyorum.
Tekrar L Enter diyorum. Bunu buradan alabilirim. 40 birim sağa doğru gittim. Sonrasında da 30 birim sağa doğru gittim. Öncelikli olarak buradaki dairemizin dış çapı da 18. Her biri birbirinin aynı olduğu için diğer dairemi de dış çapı 18 olacak şekilde giriyorum. Yine merkezi ölçülendirmemi alıyorum. D Enter diyorum. 18 olarak ikinci çapımı veriyorum. Sonrasında biz ne yapmıştık? Burası 40 birim, burası 30 birimdi. Şimdi biz ne yapmıştık? Öncelikli olarak buradan yukarı doğru bir ilk dairemizi koymak için bir kılavuz çizgisi alacağım. Şimdi bunun L Enter dedim. İlk çizginin endpoint'i burada. Böyle yukarı doğru birim aldım. Öncelikli olarak burası zaten 30 birimdi ya, yukarı doğru 51 birim gidecek. Yani bu köşeyi baz alarak bunları yerleştireceğiz. Öncelikli olarak şurayı 51 yapmıştık değil mi? Hemen bakıyorum uzunluğuna. Köşeye gelip üstünde biraz beklettiğinizde bunun 51 olduğunu görüyoruz. Bu 51 bu dairemin merkez ölçüsü. Öncelikle buraya geliyorum. CO Enter ile copy komutumu aktif ediyorum. F8'imi kapatıyorum. Buraya bu merkezi alıyorum. 40 birim uzaklıkta olan kısım için de buraya bunu aldım. Şuradaki kılavuz çizgimi silebilirim. Buna zaten çok da ihtiyacımız yokmuş. Bu dairemizi de aldık. Sonrasında buradan 60 birim uzaklıktaydı değil mi bu? Üstüne gelip biraz bekletiyorum. Görüyorum ki 60 birim uzaklıkta. Bu 60 birimin sonundaki endpoint'te bizim bu dairelerimizin merkez noktasına denk geliyor. Bunun da merkez noktasından buraya yerleştiriyorum. Şimdi sırada tanjantlarımızı çizmek var. Daha doğrusu teğetlerimizi. İç daireden buradaki iç daireye bir teğetim var. Öncelikli olarak şuradaki kolay line'lar ile başlayalım. Burada kuadranttan tutacağım. Kuadrant içinde burada gördüğünüz gibi OSNAP üstünden kuadrantı aktif ediyoruz. L Enter dedim. Buradan kuadrantıma line'ımı çizdim. Bunu da siliyorum. Bunları kılavuz olarak ayarlamıştık zaten. Eksen çizgilerimi de şimdilik silebilirim. Oradan kuadrantımı belirledim. Tekrar L Enter diyorum. Burada bir yerden tutacağım ama tanjanttan tutmak istiyorum. Çünkü bunun dışından sarılarak ilerlemiş. Ne yapıyorduk? Shift sağ klik yapıyorduk. Tanjant diyorduk. İç dairenin tanjantından diğer dairenin tanjantına gitmek istiyorum. Tekrar Shift sağ klik yapıyorum ve tanjant diyorum. Bunun tanjantından bunu yakalıyorum. Buradan çıkış yapabilirim. Bir sonrakisi için de aynı yöntemi uygulayacağım. Shift sağ klik dedim, tanjant dedim. Buranın tanjantından tuttum. Buradan da Shift sağ klik dedim, tanjant dedim. Buranın tanjantından tutuyorum.
Yine aynı yöntemle tekrar buradaki iç kasnağa sarılacak şekilde Shift sağ klik tanjant dedim. İç çemberin teğetini tuttum. Tekrar Shift sağ klik tanjant. İç dairemi tuttum. Şeklimiz hazır. Şimdi yapmamız gereken ölçülendirmemiz. Buraya bir kılavuz çizgisi atamış ölçülendirme yapmamız için o zaman biz de L Enter diyerek buraya F8'i aktif edebilirsiniz. Kılavuz çizgimizi atayalım. Eğer sıkıntı yaratıyorsa F8'i kapatabilirsiniz. Tekrar bunu da buradan tutup çektim. Şimdi ölçülendirmemize geçebiliriz. Öncelikle dairemizin çaplarını ve yarıçaplarını belirleyelim. Bu iç dairemin ne yapıyorduk? Diameter'a tıklıyoruz. Bu iç dairemin çapı 10'du. Dış dairemin çapı da 18'di. Şimdi bunu bir belirtelim öncelikli olarak. Sonrasında lineerimizi belirleyelim. Buradan buraya kadar olan kısmımız gördüğünüz gibi 36 birim. Tekrar lineerimi belirliyorum. Buradan extension alıyorum. Buradan buraya kadar olan birimim de 60 oluyor. Eğer isterseniz buraya da yine aynı kılavuz çizgilerinin eksen çizgisinden bir tane line çizebilirsiniz. Eğer isterseniz dairemizin merkezini alarak, baz alarak çizgimizi atalım. Tekrar F8'i aktif ederseniz tamamlanacaktır. Şimdi buradan tekrar lineerimi alacağım. Yine kırmızı çizgimi takip edeceğim. Gördüğünüz gibi bir yanlışlık var burada. Bizim bu alttaki merkez çizgisine denk gelecek olan kısmı buraya olan mesafesinde 51 olacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Peki 67.24'ten 51 çıkarsa kaç eder? 16.24. Bizim bu alttaki kasnağımızı zaten resimden de görüldüğü gibi hatalı yerleştirmişiz. Alttaki kasnağımızı 16.24 birim daha yukarı taşımamız lazım. Bunun için ne yapacağız? Ben bunları seçtim. STR Enter dedim. Stretch komutunu aldım. Bunun merkez noktasını tuttum. Yukarı doğru yön vereceğim. 16.24 yazdım ve bunu yukarı doğru 16.24 birim taşıdım. Peki şimdi buranın merkez noktasından buranın midpoint'ine olan kısım ne oluyor? 51 oluyor. Gördüğümüz gibi ölçülendirmemizi düzelttik. Eğer böyle hatalar yaparsanız önce bir stretch komutunu, move komutunu deneyebilirsiniz. Bu alttaki ölçülendirmelerimize bakalım. Tekrar ben bir extension aldım. Buradan da bir extension aldım.
Buralar doğru. Burası 40 birim. Tekrar aynı komutumu aktif ettim. Burasıyla burası arasını direkt olarak alıyorum. Yani ölçülendirmemiz şimdi doğru. Eğer isterseniz bu kılavuz çizgilerinizi silebilirsiniz. Bu alıştırmamız da böyleydi. Eğer siz de isterseniz çeşitli alıştırmalar indirebilirsiniz internetten. Bazı üniversitelerin dediğim gibi paylaştıkları bazı projeler oluyor. Hem eğitim açısından hem de sektördeki eğer makineyle uğraşıyorsanız bu tarz parçaları görmek açısından ya da isterseniz mimari alanında, isterseniz takı alanında bile çalışabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.